Kaçıncı gün, kaçıncı gece? Defne Samyeli'yi hiç böyle görmediniz. Şarkı söyledi. Ya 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 ben en güzel, ya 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 ben çok güzel. Taklit yaptı. Bir o yana bir bu yana sallanıyor. Bir o yana bir bu yana sallanıyor. Defne Samyeli, Ajda Pekkan ve Hande Yener'e nasıl meydan okudu? Şunu bir dene. Bir dönem ekranların en güzel sunucularından olan Defne Samyeli, geçtiğimiz gece Makine Kafa programında Okan Bayülgen'in konuğuydu. İtiraf ediyoruz Defne Samyeli'yi bugüne kadar hiç böyle görmemiştik. Ya, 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 ya ben en güzel, ya, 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 ya ben çok güzel. Uşalandı, mı, Programda Okan Bayülgen yıllar öncesinden ...Defne Samyeli'ye ait nostaljik bir klip yayınladı. Bu klibe Defne Samyeli dahil herkes çok güldü. TV programını hatırlıyoruz. Programda söylediğin şiddet temalı absürt şarkını hatırlıyoruz. <laughs> Dansçılarının koreografisizliğini ibretle <laughs> izlemiştik. <laughs> Hatta senin vant olmaya çalışırken kramp girmiş gibi hareketlerine hiç anlam verememiştim. İşte bu da bir başka video klip. Bakın bu klibin üzerinde de nasıl oynamış Okan Bayülgen. Klipteki görüntüler, kıyafetin, hal hareketlerin öyle ürkütücüydü ki şarkı yerine altına korkunç bir müzik koysak gece uyuyamazdık. <laughs> çok, çok acayipmiş. O şarkıyı hatırlamıyorum ben. Ne zamandı o? Özlüyorum seni. Benim bir tane albümüm var. 21 yaşında doldurdum. Bütün şarkılar Melih Kibar'ın. Bir tek bu şarkı Melih'in kuzeni Ece'nindi. Şimdi müzik dolu dakikalarda sıra. Okan Bayülgen, Defne Samyeli'nin sesinin güzelliğini fark ediyor o anlarda. Bugün Bilmem kaçıncı gün. Dur çok güzel sesi güzel. Vallahi evet, alır yürür bu <laughs> Şarkı söyleme konusunda oldukça yetenekli olan Defne Samyeli değme şarkıcılara taş çıkarttı. Okan Bayülgen de bu fırsatı kaçırmıyor ve Ajda Pekkan'a rakip çıkartıyor Samyeli'yi. Şunu bir dene. Çok iyi bir dakika dur. Devam. Aynen. Tamam. Ajda bittin. Ajda bittin. Ajda pek kana. Rakip oldu. Kuş havalandı. Ajda bittin. Senin yaşlanmanda da sen Ajda'dan daha uzun süre <laughs> idare edersin. Vallahi idare eder. Evet Ajda'dan daha iyi dur. Tamam. Sıra Hande'ye nerede? Ünlü popçunun ya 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 şarkısını bakın nasıl söylüyor Defne Samyeli. Ya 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 ben en güzel. Ya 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 ben her şeyi ettim ya. En güzel özelliğin şarkının sözünü bilmesen de Evet evet. Ya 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 ben en güzel. Ya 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 ben en güzel. Söyle bakayım ya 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 evet. Ya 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 ben en güzel. Ya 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 ben en güzel. Ya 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 ben çok güzel. ...gittin oğlum. Defne Samyeli'nin bu yönünü... ...belki de çok azınız biliyordur. İşte bu da Berkay'ın şarkısı... ...ve Defne Samyeli. o yana bu yana sallanıyor... O yana, bir, bu yana sallanıyor. <laughs> Bak, tamam, ...bir o yana bir bu yana Duymadım sallanıyor... ...ben sana öğretip o yana bir bu yana sallanıyor... ...bir o yana bir bu yana sallanıyor... ...çok kolay burnunu kapayacaksın Berkay oluyor. Bir o yana bir bu yana sallanıyor... ...bir o yana bir bu yana sallanıyor...